Karaya en uzak ve en ıssız yer Nemo Noktası. Kısaca anlatalım. Nemo Noktası Pasifik Okyanusu'nun güneyinde, etrafındaki en yakın kara parçasına iki bin altı yüz seksen kilometre uzaklıktaki bir noktadır. Nemo Noktası resmi olarak bin dokuz yüz doksan ikide Hırvat kökenli Kanadalı harita mühendisi Hrvoje Lukatela tarafından tespit edildi. Lukatela bunu karadan yaptığı özel bilgisayar ölçümleriyle buldu. Nemo Noktası karadan öyle uzaktır ki oraya en yakın insan genellikle uzaydaki astronotlardır. Uzay kurumları bu noktayı Güney Pasifik Issız Bölgesi adıyla anıyor. İnsana ve gemilere pek rastlanmadığı için özellikle Rus, Avrupa ve Japon uzay ajansları burayı uzun zamandır malzeme çöplüğü olarak kullanıyor. Eski uydulardan kargo gemilerine ve Mir uzay istasyonuna kadar birçok araç parçalanmış halde burada tutuluyor. Öyle görünüyor ki karaya en uzak noktada bile insan yapımı atık maddelerden kaçmak mümkün olmuyor.